Değerli komşularım, iki yıl önce Beylikdüzü hedef büyütüyor diyerek yola çıkmıştık. Bu süreçte Beylikdüzü'ne yepyeni tesisler, parklar, yaşam bahçeleri, müzeler, kreşler kazandırdık. İlçemizin altyapısını yeniledik. Eğitim faaliyetlerimiz ilçe sınırlarımızı aştı, tüm ülkeye ulaştı. Beylikdüzü'nde dayanışmayı, birlikteliği güçlendirerek pek çok kampanyaya imza attık. Pandemiyle etkin mücadele sergiledik. Şehir plancısı bir belediye başkanı olarak Beylikdüzü'nde her işimize önce plan dedik. Bundan sonra ise teknolojik ve akıllı çözümler geliştirerek Beylikdüzü'nü geleceğe güvenle hazırlamaya odaklanacağız. Beylikdüzü bugüne nefes, yarına umut olmayı sürdürecek.